Evet dostlar, ilaçlarımız geldi. Beşli karışım. Mikostatin. Artık yenilenmiş ya sistem. Diofuril eklenmiş. Bu demek ki yeni bir buluş. Türker Öden ustamıza teşekkür ediyoruz. Sana sol yoktu. Supravit aldım. Mecbur. Zimax. Ve çıksana oğlum. Polcil. Podcil diye biliyordum lan bu. Dur bakayım o neymiş, bir bakayım. Tamam tamam, bu flajildi ya. Pol, polcil oldu. Evet. Podcil diye kalmış aklımda. Doğru. bir, iki, üç, dört, beş. Bugün uygulayacağız, göstereceğim de. Evet, ilacı uyguladım sevgili dostlar. Karıştırdım ama yine bir amatörlük şırınga almam gerekiyor. Şırıngam. Gerçi yaptık hemen bir şırınga ama. Bak içti, hasta kuşumuz içti. O kuskun olan. Şu da hasta, yeni kapıyor. Bak o da geldi. Hop. Aşıyı aldı. Aşıyı hepsi alacak. Suluğu üç saattir falan ayırmıştım. Bak zaten hepsi yemi yiyen suluğa gömülüyor. Gömülsün abi. Temizlensin içleri dışları. Bu kadar basit. Ya baştan yapsana bunu ah be Osman. Hep amatörlük ya. İşinin gücün amatörlüğe düşmek. Bak. Durum şekili bu. Hadi hoşça kalın. Vallahi canım sıkıldı. Kuş kayboldu ya. Alışkın kuş dağılın eşi yok oldu. Bildiğin yok yani, kayıp. Paralel evrene geçiş. Yani dışarı yok. Paralel evrene geçti ya. Ya muhtemelen düştü, kedi kaptı ya. Kediler çok vahşi ya. Yok abi. Bize rahat yok yani. Arkadaşlar evet, bazı teknik sorunlar yaşadık şırıngalarımıza. Bu yadigar ta o çatı katından beri olan bir şırınga. Ulan bir de obsesif kompulsif değilim diyorsun ha. Ya işte buraları düzenliyorum. Bak bir tane mesela şırıngamın ucu vardı diye şey yaptım. Ama yamulmuş. Ulan resmen yere attım ya. Resmen yere attım ya şırıngamın. Şey, enjektörün ucunu, pardon çok affedersiniz. Ee, onu çöpe atalım. Yamulmuş. Ben de şu eski hani otomatik aşım vardı, bilen bilir. Onu kullandım ya şeyde. Bak görüyorsun değil mi? Ne zaman işe yarayacak. Onun başkası olsa atar. Yani kardeşim. Ee, işte buraları toparlıyorum, düzenliyorum. Bak yayıncı ışığımız hesabı. Yumurta sarısı verdim ya, bak nasıl yiyorlar. Keratalar hepsi ayaklandı. Beslenin çocuklar, beslenin. İyice bir şekillensinler. Yeşil su yine takviye yaparım ben buraya. Baksana keratalara ya. Tontonlar. Hadi bakalım.
Devam ediyoruz. Ya şu molilere rafya koyacaktık. Yani geçici çözüm ama Eloda'ya gelmedi ya. Eloda'ya erimemiştir umarım. Dur bakalım, hadi hayırlısı. Japonikalar da burada. Vallahi pazarda şu antistatik toz alıcı bunu bulabildim ya. Bu da en dandiği. yirmi beş dedi, yirmiye aldık. Ama alıyor, iş görüyor mu? Görüyor lan. Bayağı iyi de görüyor yani. Kitapları falan filanları hep aldık yani. Şuraları falan filan. Falanlar filanlar serisi ha. Yani yapıyoruz abi, bir şeyler yapıyoruz ya. Bak şuraları falan hep toz ya. Ya çok soba yaktık ya, bok etti yani. Hanım da demişti bok eder. Evet, edeceğini biliyordum, tahmin ediyorum da bu kadar değildi ya. Bir de burası yani düz ayak ya abi, toz çok oluyor. Yani her yeri alıyoruz böyle. En azından ee, tozların yuva yapmasını. Dur bakayım. Evet dostlar, yumurta sarısı verdim sabah. Öğlen yeşil su. Baksana cücükleri. Şuraya odakla oğlum. Dur bir dakika dur. Şöyle yapayım bak, kaçıyor. Kerataya bak ya. Serbest yürüyüşe geçti bir de. Doğu dedi niye havayı kestin? Hava da verdim bir ufak bir çıtır öyle. Anaçlar babaçlar burada. Molilerimiz burada. Moliler dişi doğuracak gibi yani ha. Evet. <coughs> Durum şekil bu. Kusura bakmayın vallahi hala bu polenler falan. Yaz giremedi ya. Perişan olduk, perişan. P C'mizi açalım. Tabii ya. Hadi Allah'a emanet. <laughs> Hemen de gidiyor ha. Hemen de Allah'a emanet dedi gitti diyor ya. Buranın da ışığını yaptım. Patlamıştı en son. Bu evde patlamış bir ledti. İçini açtım, lehimledim. Yani bir tane led ölmüş oluyor ya. Hadi Allah'a emanet. Doğa gezisine geldik. Etrafta çok yakın yani. Bak ne çeşit çeşit bitkiler var abi. Harika ya. Şuraya bak. İşte bizim o şeydeki bitkileri de annem almış yukarıdan. Onlar da buraların bitkisiymiş ya. Ben mezarlık bitkisi zannediyordum onu. Şu çiçekler ne güzelmiş ya şunlar. Evet. Durum şekil bu. Ben de bir değişik bitki buldum. Onu da üreteceğiz yani. Literatüre koyduk. Baksana mor çiçekler, sarı çiçekler falanlar filanlar. Çok güzel. Etrafta böyle. Kuşlar ötüyor falan filan. Yeniköy burası. Şura.
Merhaba dostlar. Vallahi Elo'ya da geldi ha. Gel lan, ben erir zannettim. Bak hiç de öyle şey yollamamış. Yani direkt suyuyla koymuş hani. Kendi suyuyla geldi ya. Bir hafta oldu be. Bir haftayı da geçti yani. sekiz gün falan oldu. Helal olsun be. Bak ha ben ulan dedim kapamamış da ha. Bak görüyor musun? Helal olsun ya. Bitkiye helal olsun yani. Şu kadarlık bitki elli beş altmış lira ya. beş kök altmış beş lira mı ne? Vay anasını be. Hay ah. Dur bakayım bir dakika. Özenle çıkartalım. Bunlardan ümitliyiz çünkü. Salyangoz falan. Olsun. Sorun yok. Vay anasını be. Ama bunu nereye koyacağız abi? Japonlara koyarsak yerler. Buraya koyarsak bitkiler çaça yapar. Ne yapacağız? Şöyle yapacağız. Abi. Yok o değilmiş lan. Pardon. Bir dakika. Heh. Tamam. Çaça maça yok. Şu, şuradan şöyle koyuyorum abi. Kimse çaça yapmasın bitkilerde. Mutlu mesut orada dursun, beklesin. Yani. Normalde bu saat inmiyordum. Kargo geldi lan dedim. Zaten geç kaldık. Hani bir de şey yapmayalım hesabı. Durum şekil bu. Bu son durumu da sonlandırayım mı diyeceğim ama yok yani daha bitmedi, dolmadı şeyimiz, kotamız. Gevezelikle de doldurmayalım değil mi? Yani. Hadi Allah'a emanet. Bir tane bizim damacana vardı işte, bu Osman abimin verdiği de var da o nerede? Dışarıda biri, biri de kümesin yanında. Bu da benim damacana, evden getirdiğim. İki tane de annemler getirdi. Şurada bir süpürgemiz var. Bunları da devreye sokacağız. Hepsini sokacağız abi. Düzenliyorum yani. Burada işte teknoloji çöplüğümüz hesabı. Üç tane klavye var. Ne üç lan? Dört tane. Ne yapıyorsun oğlum? Zaten biri şu çok eski yani. Eksper bir bilgisayarımız vardı. Onun klavyesiydi. Ponza taşım var. Piknik tüpüm var. İşte burada hurda şeylerimiz var. Bu plastik zarflar, zurtlar. Dur bakalım. Dur bakalım. Düzenliyoruz. Monitörün kutusu. Ya bunlar şey. Şunu alacağım oradan. Yani bir şeyler yapacağız bakalım. Hadi Allah'a emanet. Evet sevgili dostlar. Bir son durumun daha sonuna geldik.
Dün işte elodyalarımız geldi. Şu bitkilerin ben biraz daha getirdim, ekeceğim. Su marulumuz iyi gibi gözüküyor. Durum şekli bu. Bir sonraki son duruma ya hızlı geldim kahveden. Kusura bakmayın, nefes nefeseyim. Kuşları da ilaçlıyoruz biliyorsunuz, yedi gün sürecek. Durum şekil bu. Sizleri seviyorum. Devam edeceğiz. Bir sonraki son durumda. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.